Derya hayırdır bu saatte? Nedir bu kadar acil olan?
Bu neyin öfkesi sen? Ne kindar bir adamsın ya.
Pardon anlamadım.
İnsanlar senin yüzünden evsiz kaldı. Yazık değil mi onlara?
Derya benim yüzümden değil.
Tetiği sen çektin ama.
<laughs> Ne güzel ya. Ne güzel ya. Ulan hem suçlular hem güçlüler. Derya ben sadece hakkımı aradım, hakkımı.
Ya insanlar evsiz kaldılar ya. Evsiz kaldılar. İki tane çocuk. Bu mudur yani?
O zaman Somer Bey adam olsun, çocuklarına yeni bir ev yapsın Derya.
Sen başkalarına da mı acımıyorsun? Özer amcayı hapse attılar.
Ya insanların hayatına burnunu sokmaktansa işlerinin başında dursalardı. Özer Bey de hapse düşmezdi.
Senin hiç vicdanın yok mu? Rüçhan Hanım kafayı yemek üzere.
Ya Derya ben daha kaç kere kurtaracağım Rüçhan Hanım'ı? Bana ne Derya, bana ne? O kadın bana hala düşmanlık ederken...
Ne düşmanı? O kadın senin annen.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.